Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Cumartesi günü biliyorsunuz brüt takas listesinin tam listesini yayınlamıştım. Bugün de liste güncellendi. Tabii ayın 13'ünde çıkan ve ayın 16'sında çıkacak olan hisse senetleri vardı brüt takastan çıkacak. O hisse senetleri çıkardıktan sonra Borsa İstanbul güncel bir liste yayınladı. Toplam 19 tane hisse senedi var. Ben kendi aram yanımda notlar aldım. Sadece bitiş tarihlerini size söyleyeceğim. Zaten başlama tarihleri yanında var. Bizim için önemli olan bitiş tarihleri. Onun için kendi yanıma not aldım ve bir düzenleme yaptım. İnşallah memnun kalırsınız. Şimdi 11. ayın 18'inde seans sonunda bitecek olan, brüt takası bitecek olan iki tane hisse senedi var. Bunlar Global Yatırım Holding ve Link Bilgisayar. 11. ayın 19'unda brüt takası bitecek olan 3 tane hisse senedimiz var. Credit West Factoring, Konya Çimento, Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunlar da ayın 19'unda brüt takası bitecekmiş. 11. ayın 20'sinde tek bir hisse senedi var. O da Ege Endüstri. 11. ayın 24'ünde 3 tane brüt takası bitecek olan hisse senedimiz var. Bunlar da Derlüksleri, Merko Gıda ve RTA Laboratuvarları. 11. ayın 25'inde 2 tane toplam hisse senedi var. Bunlar Acıpayam Selüloz, Pınar Su. 11. ayın 27'sinde Avot, Gıda ve Tarım, Geo Evet Medya ve Kiler Gayrimenkul Yatırım olmak üzere 3 tane hisse senedinde brüt takası bitecekmiş. Şimdi ayın 12. ayda 2 tane hisse senedinin brüt takası bitiyor. Bunlar 12. ayın 7'sinde Doğan burada, 12. ayın 2'sinde Kartonsan'ın brüt takası bitiyor. 2020 yılının 1. ayında da 3 tane hisse senedi var arkadaşlar. İlk hisse senedimiz 1. ayın 6'sı 2021 yılında Utopya Turizm, 1. ayın 12'si 2021 yılında da Penguen Gıda, 1. ayın 20'si 2021 yılında da Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu brüt takasının güncel listesi. Borsa İstanbul'un yayınladığı güncel liste arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neden dersiniz bitiş tarihlerini söylüyoruz? Bizim için önemli olan bitiş tarihleri, başlama tarihleri zaten var. Ve bitiş tarihlerinde seans sonunda brüt takaslara bitiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten Borsa İstanbul sitesinde daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.